Evet, gene her zamanki olduğu gibi Pet Simulator. Niye Pet Simulator ben de bilmiyorum. Gerçekten ben de bilmiyorum yani, bana sorma bunu, ben de bilmiyorum neden Pet Simulator. Neyse, yeni bir update gelmiş. Tabii geldikten sonra ben açtım. Video çekmeyi unuttum. Ee, burada biraz update gelmiş. Çok az ya. Buralara bunlar gelmiş işte. Tam bilmiyorum bunlar niye geldi. Sonra. Ondan sonra benim daycare olmuş. Daycare'i bir alalım. Evet. Önce rank ödülü, ondan sonra daycare. Hı. Burada. Bakalım ne gelecek. Şimdi birini alıyorum. Geldi. Ben. Ya huge istiyorum. Bir dakika, hangi huge gelebiliyor? Bir saniye. Bun, hangi huge gelebiliyor? Bu ya gelebiliyor ya da bu egg gelebiliyor. Egg'den zaten her türlü huge geliyor. Yani ikisinden her türlü huge gelecek. Ama tabi gelirse. Hoppa. Ne geldi? Aslında iyi ya biraz. Yani çok değil de işte az bir şey. O. Güzel. Bat. Oo, gene geldi. Güzel. dört milyon elmas. Gerçi bunların hepsi çok az ama bu biraz iyi. Az bir şey ya. O da çok değil. Evet. Um, ne geldi? Oha, bir nokta yetmiş iki milyar nasıl geliyor bundan da diğerlerinden elli milyon geliyor. Oha ya. Gene bir milyar geldi. Ben ne bileyim bu nasıl geliyor lan bundan bir milyar. Neyse. Herhalde pet kalmadı artık. Tamam, Pet Simulator kalmadı pet, tamam. Oyun donmasın olur. Ya oyun donmasın lütfen. Ah, aa var mıymış? Bundan bir şey geldi sandım bu arada. Çok korktum. Evet, son iki tane kaldı. Ne geliyor? Ne geliyor? Evet, artık bir şey gelsin. Yani biz gelsin artık bir şey. Ah, Pet Simulator hadi. Heh, sonunda Pet Simulator. Pet Simulator iş, Preston iyi şeyler. Preston neyse. Evet Preston, güzel bir şey var bana. Preston. Preston. Güzel bir şey var bana. Preston. Para veririm ya. Az bir şey, güzel bir şey yani. Para yüz dolar. O kabul etmiyor. Hadi. Yani kabul, kabul etmedi Preston. Kabul etmedi Preston. Neyse. Ha. O daycare'den hiçbir şey gelmedi. Olabilecek. Oh evet. Oyundan attıktan sonra tekrardan geldim. Preston beni sevmiyor. Preston beni sevmiyor. Evet, olabilir şeyler. Evet. Hmm. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum ne yapacağız. İlk önce şunları deneyelim. Hemen. Şimdi bir, iki. Ben hemen yapayım bunları.
Evet, yapabiliyorum, hadi yapalım. Perisim beni gerçekten hiç sevmiyor. O yüzden şimdi yapabilecek bir şey yok. Evet. Bu sefer ne oynuyoruz? Az önceki oynadığımız oyun çok aşırı kısa ve kötü olduğu için. Mimic oynuyoruz. Mi, d, mi, mi. E, hayır hayır. <clears throat> Hadi oyuna başlayalım. <clears throat> Oyundan hiç korkmuyorum. Kim demiş benim korktuğumu yani? Bu tarz oyunlar bana göre hiç ya pardon. Ben korku oyunundan korkmam aga.
Ben oyuncaktan korkmam aga.
Oy. Ah ah ah, aklım rüyada uyandım ya. Full. Hiç güzel değil ama bu şey neyse. Oyun biraz yüklendi, geldim. Evet, evet şimdi. <clears throat> Birilerinin yardımıyla girmek istiyorum. Çünkü birilerinin yardımsız girersem bir büyük ihtimalle yapamayacağım. Şimdi chapter bir girmeyeceğim. Chapter dört girmek istiyorum. Yani, yani hep oyunu bitirdim komple ama işte. Hmm, oyundan çok korkacağım. İstemiyorum. Dur. Multiplayer. Confirm. Kurdum, o da gelsin birileri. Please join my server. Guys. Guys, please my join server. Kişi geldi. Sadece bir kişi. Only one player. Please, please. Sadece bir tane. Only one player. Ne olur bir kişi, bir kişi gelsin ya. Bir kişi istiyoruz. Bakın bir kişi. Bütün bunlarca kişi bir kişi. Oh, işte bu. The Mimic başlıyor. Yaşasın. Mimic adlı oyun. Çok Evet başladı. <clears throat> Oyuna girecek. Ee, ilk baştan biraz jumpscare yedik. Burası da neresi? Yok artık bir tane arkadaşlar. Hangisini taksam? Ya standartla kalsın şimdilik. Hmm. Evet. Çok sıradan bir gün. Ne yapsak acaba? Evet. Ee, ben de gelin. Ben oyunu tam bilmiyorum ama bilmiş gibi davranacağım. <laughs> Of. İlkten başladık yine. Saatlerin oldu o da. Tamam gelin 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 gelin. Yukarı çıkalım. Oyunda hiçbir şey görünmüyor bu arada. Uzak hiçbir şey görünmüyor. O ne lan? Hiç gram korkunç değildi. Bu ne? K bir buldum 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 buldum. Buldum buldum. Bak anahtar bende. Göremiyorsun gerçi. Aa, bunlar çok korkunç ya. Hey, burada kapı var. Aha ananı ya. Burada.
Evet, gelin gelin. Aha. Anahtar bir mi gerekiyormuş bu oda için? Aha, anahtar var. Aldım anahtarı, gelin. Gelin, aldım. Ananı. Ha. Lan bu ne? Bu ses ne? Ee, ya. Aha. Şey aldım. Crowbar aldım. Kapıyı kıramıyoruz mu? Hayır, kapı kırılmıyor. Koşma yok. Aha. Kırdım. Ananı. Ne yapacağız? Ananı. Ha, ananı bacını ya. Abi ben bunu hiç sevmiyorum ya. La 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 la. Hiçbir şey yok. La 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 la. Ananı s- Nereye gitti? Gidilmiyor. Anam. Ha, ben burayı hatırlıyorum. Bunlara bakmamız lazım her türlü de işte hangisi kıpırdıyor onu bilmiyoruz. Hepsine de hepsine bakmamız lazım. Hangisi kıpırdıyor onu bilmiyoruz. Kıpırdamıyorsunuz değil mi siz var? Kıpırdamayın siz. Buradan sonrası ucube işte. Abi nasıl geçeceğiz? Ya, ilerle işte. Çocuk adam ilerle. Bunlardan biri kesin kıpırdıyor da. Ha, ha, orada orada orada. Orada orada. Kıpırdadı. Geliyor. Arkanda, look back, look back. Look back. He's coming. Geliyor geliyor geliyor. Oh hell no. Kıpırdamayın.
Yakınımdan birisi kesin kıpırdayacak. Ha. Ne olur kıpırdama. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Beni almadınız, beni almadınız, beni almadınız, beni almadınız. Beni almadı, beni almadı, beni almadı. Girdim lan içeriye. Ne oldu? Ne oldu? Aa, geçmiş. Niye bu kadar sesli? Butterfly'ları toplayacakmışız. Bakayım. Butterfly yok ki. Hani yok. Bu arada oyunu bitirdiğimden şöyle bir kanadım var. Şöyle. O ses ne? Kalbim mi atıyor? Oh! O ne? Bir şey var da burada. <gasps> Aa. Em, Canavar Bey neredesiniz acaba? Canavar Bey? Canavar Bey yok. Canavar Bey. Neredesiniz? Canavar Bey?
Bak şimdi bu çok önemli bir konu. Among Us diyor ki abone ol, e, like at, yat zıbar uyu.